Arkadaşlar Acıpayam beş oluk alabalık restoran, beş tane oluk varmış ve burada, burada geç canım geç, evet, <laughs> tam giriş kapısının önündeyiz. Hayata dair sözler var ve bu yazı milattan önce dokuzuncu yüzyıla aitmiş. Düşünebiliyor musunuz? dokuzuncu yüzyıl. Neler diyor? Gürültü patırtının ortasında sükunetle dolaş. Sessizliğin içinde huzur bulduğunu unutma. İkincisi, başka türlü davranmak açıkça gerekmedikçe herkesle dost olmaya çalış. Üçüncüsü, sana bir kötülük yapıldığında verebileceğin en büyük cevap unutmak olsun. Ne güzel, değil mi? Sonra bağışla ve unut. Ama kimseye teslim olma. İçten ol, benim gibi, benim kanalım gibi içten ol ve telaşsız, kısa, açık ve kesin konuş. Değil mi? Süper yani. Başkalarına kulak ver. Aptal ve cahil oldukları zaman bile dinle onları. Çünkü, çünkü dünyada herkesin bir öyküsü vardır. Çok güzel. Herkesin bir öyküsü var değil mi? Hepimizin bir öyküsü var. Ve yalnız planlarının değil, başarılarının da tadını çıkar. Vallahi harika bir şey ya. Düşünsenize, başarılarının da tadını çıkar. Yani hep böyle geleceğe dair şeyler yapıp değil, başarılarının da tadını çıkar. Sonra ne kadar küçük olursa olsun işinle ilgilen. Çok güzel bir şey. Herkesin bir işi olsun, işinle ilgilen. Evet, sonra seveceğin bir iş seçersen yaşamında, ben bunu öğrencilerime her zaman söylerim. Çok sevdiğim bir işi yaptım, hiç çalışmamış gibi olursun. Sonra olduğun gibi görün ve göründüğün gibi ol. Mevlana'nın sözü biliyorsunuz. İnsanları yargılarsan onları sevmeye zamanın kalmaz. Bu biraz e, bizim Başak Burcu için fazla eleştiricidir. O nedenle fazla da yargılamamak gerekir diye düşünüyorum. Aşka burun kıvırma Sakın, o çöl ortasında bir bahçe, bir vaha gibidir diyor aynı şekilde. Sonra bakın ee, şurada sözler var. Şunlardan gerçi çıkarmayayım. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile dert. Nasibinde yoksa tüm cihan önüne serilse sana ters diyor. Ne güzel ya vallahi. Sonra e, yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Ümit yani ne güzel değil mi? Biraz da şöyle çevreyi gezdireyim ben size arkadaşlar. Ee, sağ olsun bir arkadaşla beraber. Ee, vallahi işte memleketimizin ne güzel yerleri var. ACIPAYAM BEŞOLUK. Harika yani. Şunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bardak, testi yani harika bir şey. Suyu çok güzel, soğuk güzel. Aman bir şey olmasın. Sonra, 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 evet. <laughs> Şu taraftan şöyle, evet, gidelim şöyle. Bakın bunlar ayvalar, ayvalar açmış. Ee, çiçek açtı ve yenecek durumda. Burada, bu taraflarda. Yemek yiyebilirsiniz bu tarafta. Sonra şurada gördüğünüz gibi suyun kenarında serin, o kadar güzel ki cennet vallahi harika. Teşekkürler. Bir de şu tarafa gidelim. Ondan sonra şöyle, şöyle. Hem yürüyüş hem etrafı görme, tanıma. Süper. Ay şunları da biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar e, çiftçilikle ilgili şeyler olması lazım diye düşünüyorum. Şunlar çiftçilikle ilgili. Şurada suyun çıktığı yer. Suyun çıktığı yer. Şöyle. Vallahi yazın buraya gelin, oturun. Yani serin, harika bir yer. <laughs> Merhaba arkadaşlarım, güzel. Böyle etrafı tanıtıyoruz, memleketimizi tanıtıyoruz. <laughs> Şurada da aynı şekilde. Vallahi sıcacık yemekler harika kokuyor. Bu taraflarda da yine aynı şekilde. Bakın şurada ne güzel şöyle otur yani, oh huzur, mutluluk, sonbahar. Hani sonbahar sanattır deniliyor ya, gerçekten öyle. Sarı, yeşil, kırmızı, her türlü renk var. Bunlarda da pekmez aldık biraz önce. Üzüm, Ler kesilmiş tabii, pekmezler. Ceviz bu yörenin aynı şekilde. Yani gerçekten çok çok süper. Alabalık var burada arkadaşlar. Alabalık var.
Çiçekler de geliyor.
Ee, sonra evet, garsonumuza, nerede garsonumuz? Burada.
Merhabalar.
Neler var başka?
Ee, alabalığım var.
Alabalık.
Alabalığın haricinde köftem ve tavuk kanadım var.
Köfte, tavuk kanat var.
Evet.
Tamam.
Alabalığı yağda kızarmış ızgarada, kiremitte sade ve kiremitte kaşarsız yapıyoruz.
Ha. Izgara. Alabalık. Burada şeyler vardı. Orada mı?
Evet.
Yok. Ha, girişte. Tamam.
Evet, girişteki balıklar.
Hadi bir de oraya gidelim. <laughs> Bakalım oraya, teşekkür ederim. Şuradan da herhalde alabalık. Evet. Sağ ol, teşekkürler. Şimdi gösteriyorum. Burada. Şurada. Ha, alabalıklar burada. Şöyle alabalık. Burası alkolsüz arkadaşlar. Bak bak, bayağı bir büyümüşler bunlar maşallah. Harika. <laughs> Bunlar daha küçük herhalde. Şöyle. Gerçekten keyifle geçireceğiniz yerler. Acıpayam'ın yöresel kıyafetleri. Altın ne oluyor, can ne oluyor, inci mercan da nedir? Bir sevgiye harcanmadıktan sonra, bir sevgiliye harcanmadıktan sonra diyor Mevlana. Gerçekten çok çok harika doğa manzarasında bir yer.